Arkadaşlar selam, ben Canberk Ozturk. Bugünkü videomuzda ebay Dropshipping için tam olarak nelere para gerekiyor, ne kadar sermaye lazım bunu konuşacağız. Aslında sermaye lazım mı değil mi? Tam olarak bunun cevabını vereceğim sizlere. Instagram'dan tekrardan çok fazla soran arkadaşlar oluyor. ebay Dropshipping için tam olarak ne kadar para gerekli? Tamam, eğitimi alacağız ama eğitimden sonra bir yere para gidecek mi? Bunu merak ediyor insanlar. Bu videoda da bunun cevabını bulabilirsiniz. Aslında cevabı çok basit arkadaşlar. Eğitim almak veya almamak tamamen size bağlı. Bu işi eğitim almadan da yapabilirsiniz. Ama yüksek düzeyde bilgiye ihtiyacınız var ve bu bilgiyi YouTube'dan sağlayamayabilirsiniz. Çünkü her videoda da söylediğim gibi Türkiye'de PayPal yok ve bu biz, biz bu PayPal'ı açmanın yöntemini kendi yollarımız ile keşfettik, bulduk ve bu yolu bizden başka şu anda dışarıda bilen insan yok. Ee, bu yüzden bu yolu bulmanın kendi çapınızda bir yöntemini bulmanız gerekiyor. Ama dediğim gibi eğitimi alıp almamak size bağlı bir durum. Eğitimi alırsanız da almasanız da ebay Dropshipping yaparken e, wholesale üreticilerden, yani toptan satış yapan, ürün satan üreticilerden ilk gelen siparişlerinizi geçmek için yaklaşık yüz dolar paraya ihtiyacınız olacak arkadaşlar. E, diyelim ki örnek veriyorum on tane ürün yüklediniz veya on beş veya yirmi fark etmez. Bu ürünlerden e, iki tanesi satıldı diyelim ve sizin ürünleri koyduğunuz bu iki tanesi için ürünleri koyduğunuz fiyat altmış dolar diyelim. Siz de bu ürünleri kırk beş dolara gidip o üreticiden almanız gerekiyor. altmış dolar iki tane ürün sattınız. Toplamda yüz yirmi dolar para kazandınız. Ciro yaptınız daha doğrusu. Bu yüz yirmi doların yaklaşık size otuz doları net kar kaldı. E, otuz kalmıyor da yaklaşık e, sekiz artı sekiz on altı doları net kar kaldı diyelim. Diğerleri eBay fee, PayPal fee falan filan. Fee'leri başka bir videoya saklayacağım. Ama sekiz sekiz on altı dolar kar kaldı. Bu ürünleri sonuç olarak sizin bu ürünleri alan kişiye ulaştırmanız gerekiyor değil mi? Müşteriye ulaştırmanız lazım. O yüzden gidiyorsunuz üreticinin web sitesinden kendi kredi kartınız ile, yurt dışına açık bir kredi kartınız olmak zorunda veya banka kartınız. Bununla ürünleri alıyorsunuz arkadaşlar ve müşterinin evine yolluyorsunuz. Bu yolladığınız ürünlerin parası doğal olarak sizin cebinizden çıkıyor. Bu yüzden ilk gelen iki, üç veya tek siparişte sizin cebinizden çıkacak olan bir para söz konusu. Bu paranın bedeli de yüz dolar olarak biz kendimiz tahmin edebiliyoruz. Genellikle daha az oluyor. İlk gelen siparişi geçtikten sonra para bize ne zaman ulaşıyor diye tabii ki soracaksınız. Ee, PayPal size parayı aslında hemen veriyor. Ama bu siparişi geç gönderirseniz veya ilerleyen siparişlerinizde parayı, e, ürünleri geç marked as ship yaparsanız arkadaşlar, o zaman PayPal size ürünleri üret, e, müşterinin evine ulaşınca parayı ödemeye başlıyor. Ama genellikle ilk başlayan insanlara e, çoğuna parayı hemen ödüyor arkadaşlar. Bazılarına ise parayı sonradan ödüyor. Ne kadar sonra? Ürün alıcıya ulaştıktan sonra parayı ödüyor. Siz o parayı çekiyorsunuz. Harcadığınız kırk beş artı kırk beş doksan dolar size totalde kazancınız yüz kaçtı? yüz yirmi dolar olarak geri dönmüş oluyor. Yani cebinizden doksan çıkıyor, yüz yirmi giriyor. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Arada bir de çıkan tabii PayPal fee'ler var. Totalde on altı dolar kazanç yapmış oluyorsunuz. Bazı videolarda da söylediğim gibi Amerika için çok büyük bir kazanç değil on altı dolar. Ama Türkiye için büyük bir kazanç arkadaşlar. Dolar kazanmak istediğimiz için, dolar kazanmanın bizim için büyük bir şey olduğu için on altı dolar Türkiye'deki bir insan için büyük bir para yapıyor. Bu yüzden de, e, bir doların bile peşinden koşmamız gerektiğini düşünüyorum. E, Türkiye, Türkiye'de yaşayan, Türkiye'ye giden ve T L olarak para harcayan insanlar için dolar şu anda çok önemli hepimizin bildiği kadarıyla. Yani sonuca bağlarsak sizin için gerekli olan ilk başta eğitimi aldıktan veya almadığınızı varsayalım. yüz dolar para gerekiyor arkadaşlar. Bu yüz doları da ürünleri geçmek için kullanacaksınız. Bunun dışında işte toplu olarak ürün yükleme yazılımları, o yazılım, bu yazılım falan diye soruları olan arkadaşlar oluyor. Onlar için de bu yazılımları kullanmamayı tercih ediyoruz arkadaşlar. Sebebi ise eBay iki bin on dokuzda A P I takımını güçlendirdi. A P I kontrol eden, e, mekanizmasını güçlendirdi ve sizin yazılım kullanmanızı istemiyor. Başka platformlardan ürün çekmenizi istemiyor. O zaman çünkü Amazon ile ortak iş yapmış oluyor. E, Amazon'un sayesinde ticaret gerçekleşmiş oluyor veya Walmart'ın sayesinde. eBay'de bunu istemediği için yazılım kullanmayı biz kesinlikle önermiyoruz iki bin yirmide arkadaşlar ve bundan sonraki aşamalarda. Bu yüzden dediğim gibi cebinizden çıkan sadece bir yüz dolar söz konusu. Bir sonraki videoda yani yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Canberk Ozturk kanala abone olun.